DEVA Partisi tarafından on sekiz Eylül Temizlik Günü dolayısıyla açıklama yapıldı.
DEVA Partisi on sekiz Eylül Temizlik Günü dolayısıyla çevre temizliğine vurgu yapmak amacıyla bir basın açıklaması yaptı. İl Yerel Yönetimler Şehircilik, Doğa Hakları ve Çevre İşleri Başkanlığı açıklamasında çevrenin korunması ve toplumumuzda farkındalığın oluşması amacıyla on sekiz Eylül Dünya Temizlik Günü'nde ilimizde bir çevre sorunu olarak devam eden ve çözüme kavuşturulması gereken konulara dikkat çekmek istiyoruz. Elazığ şehrinde hızlı göç olması sonucu şehirde toprak, su ve hava kirliliği artmaktadır. Özellikle hızlı kentleşme ve köyden kente göçle tarımsal araziler özelliklerini kaybetmiştir ve geleceği düşünülmeden yapılan imar planları plansız çarpık kentleşmeyi doğurmuştur. Bütün bunların sonucu olarak çevre, su, hava kirliliği ortaya çıkmıştır. Aynı zamanda ilimizde bulunan tarihi ve kültürel alanlar zarar görmektedir denildi.